Peki bir şey soracağım.
Hı.
Beni ilk görünce kalbin çarpmadı mı?
Havaalanına mı diyorsun?
Hı hı.
Çarptı tabii, çarpmaz mı? Lan dedim ne oluyor, hayır yani. Atraksiyona gireceksin ondan mı falan diyorum kendi kendime. Sonra düşünmedim ama. Sonra işte senin bu otelle kapının önüne gelince sen böyle lap diye çekince beni.
Nasıl şok oldum? Ne yapıyorsun ya? <laughs>
İşte orada ikinci parti çarpıntı geldi. Sonra da durduramadık zaten. Ne seni ne çarpıntıyı.
Ne yapacağız biz Kuzgun?
Cevaplar sende.
Yok mu bir cevap anahtarımız?
Sadece sen Dila. Sadece ben. İkimiz. Belki o zaman işte bütün bu sırlar, bütün yokluklar, bütün kayıplar hepsi düşer yakamızdan.
Seni kaybetmekten ne kadar korktuğumu biliyor musun? Babama dönüşmenden, karanlığa karışmandan ne kadar korktuğumu biliyor musun?
Ben Behram'ın kim olduğunu biliyorum. Behram'la bir anlaşma yaptık. O zamana kadar Behram'a dokunmayacağım. Yani babamın yaşadığına dair bir iz bulana kadar Behram'ın yaşamasına izin vermem lazım.
Sonra?
Sonra Behram ölecek. Bunun saatler çalıyor, ışığını görüyorum, bir bakayım şuna.
Tamam biliyorum o anı. Üst kat mı? 14 numara. Tamam. Behram. Bana yarın bir cevap vermek zorundasın.
O muydu? Bana hiç güvenmeyeceksin. Ama ben sana ihanet etmem. Yemin ederim etmem Kuzgun. O bir kerelikti. Oldu bitti, bir daha asla etmem.
Yarın Behram'la buluşacağım. Babamla alakalı bir şey bulmuş olabilir, bir iz falan.
Nerede?
Ne yapacaksın sen nerede?
Kuzgun bileyim, haberim olsun.
Ya işte bu Eminönü'nde Altıncı Han mı ne varmış, 14 numara orada bir yerde.
Var mı bir gelişme?
Yarın buluşalım. Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında benim gönlüm.
Öyle olmaz o. O nakaratı ikileyeceksin, ikileyeceksin.
Ukala. Her şeyi de bil.
O gençliğimizi verdik eğlence sektörüne. Bilelim artık.
Öyle mi? Günaydın.
Günaydın. Sen sabahları da güzelsin ha.
Bu sabah özeldir o.
Yok yok. Ben bayağıdır gözlemliyorum da. Senin her halinde insanı yamultan bir şey var.
Bak böyle konuşma, şımarırım yoksa.
Şımar. Bana şımar. Bu bünye her halini kaldırır. Bir tek şey hariç. Hıyar mı doğradın sen?
<laughs> Üstüne de limon sıktım.
Ne iyi yapmışsın?
Allah Allah. Eline sağlık Dila Hanım.
Afiyet olsun. Keşke hep burada kalsak. Hiç dönmesek. Böyle herkesten çok uzakta. Sadece ikimiz.
Yeter mi?
Artar bile. Ne bu böyle? Saçma bir rüya falan mı? Yani şu an hissettiğim bu hafiflik. Rüya mı bu?
Olmasın. Dila, ben sadece sana güvenmek istiyorum. Sadece sana.
Güven.
Benim gitmem lazım hemen.
Behram'la buluşmaya mı?
Öyle.
Söz ver, dikkatli olacaksın Kuzgun.
Olurum olurum. Merak etme. Oldu ya bu böyle. İnandım inanacağım ha.
Ne?
Bize. Baksana kapıya kadar geçiriyorsun falan. Hadi hanım hadi. Fazla oyalanma kapının önünde.
Deli.
Sana deli.
Yazı mı tura mı?
Tura.
Hadi inşallah.